Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün hesabımı tanıtacağım size. Hesabımda ne var? Ne geldi? Ne gitti? Nasıl çıkardım? Gibi gibi tarzda bir konuşma yapacağım. Ee, yaşımı, ismimi, adımı bilmeyenler için yapıyorum bunu. Arkadaşlar öncelikle Elçi takımındayım. Elçi e-sport oyuncularına teşekkür ediyorum. Çünkü videolarıma her zaman destek oluyorsunuz. İyi ki varsınız. Şimdi nereden başlayalım? Ee, arkadaşlar ilk önce lobimle başlayalım. Lobimde görüyorsunuz. Arkamda bir Bugatti var. Bu Bugatti bana hediye geldi. Yani ben para basıp alamadım. Maddi durumlarımız o kadar yüksek değil ya. Bir firavunumuz var. Onu, onu da çok görmeyin bize. Firavunumuz altı seviye ve Scarlet'e görüyorsunuz. Geçenki videolarımda izleyebilirsiniz onu. Ee, Poseidon'umuz üç seviye bu arada. Ee, bunu ben gümüş yüceye çıkarmıştım. Sonra sonra yükseltmeye başladım. O zamanlar Firavun yoktu bende. O yüzden bununla şey yaptım. Köpek balığı setini günün ilkine tek attım. Ee, inşallah aranızda batanlar olmuştur. Öyle diyeyim ben size. Ee, ve tetikçiyi görüyorsunuz. Tetikçi de kuzu tetikçiyi ben hmm, aldım. Yani şansa bala çıkmadı. İşgalciyi de aldım. Godzilla'yı günün ilkinden aldım arkadaşlar bu arada. Bilginiz olsun. Öyle bir şanslı bir hesabım var. Yılan seti aldım arkadaşlar. Ee, en az dört K gidiyordu bunlara zaten. Bunlar R P. Bu bayağı bir bastıydım. Aslında kuzgun yok sadece hesapta. Göreceksiniz onu zaten. Kuzgun olmadığı için ya bazı şeyler çıktı. Bunu da yapalım. Bunu çok severek almıştım zaten R P'leri. Ama çoğunluk destanslarım şöyle bir hikayelerim var benim. Ee, her bir destansının bir hikayesi var benim de. Şöyle bir hikaye. Ben sevgili yaptığımda ayrıldıklarında destansı kıyafet çıkarıyordum. Yani saçma sapan bir şekilde ayrıldıklarında destansı kıyafet çıkarıyordum. Genellikle R P açıyordum ya da basıyordum. elli tane olduktan sonra saldım arkadaşlar. Çünkü e, desans görüş olmuşuz. Yani üzerimizden gelen giden çok oldu. Bu yüzden bırakmıştım. Bunlar R P, bunlar hiç girmeyeceğim arkadaşlar. Bunu da bir onunda almıştım. Çok iyi yapıyorum. Oyuncusu çok güzel. Karaşan seti zaten bu farklı bir dava arkadaşlar. Bu benim ilk sevgilimden gelen bir dava. Hatta bu dediğim olaydan başlangıç seti buradan başlamıştı. Öyle söyleyeyim. Bunları biliyorsunuz. E, geçenki Scar deseninde çıktı. Öyle şeylerden geldi. Hesabımı şöyle ince hızlıca, hızlıca geçeyim arkadaşlar. Fazla yormak istemiyorum. Hesapta tüm zırhlar var bu arada, bilginiz olsun. Ama sadece kuzgun yok. Kuzgunu çıkaramamıştım çünkü. Bir seviye de olsa var.
Evet, bu var. Kadın firavun var. Kadın firavun erkek firavunla beraber almıştım. Öyle çıkmıştı bu. Silvarus ve Buz. Nadir bir şey var mıdır pek bilmiyorum ama benim çok nadirlikle alakalı bir şey kalmadı artık. Yani herkeste oldukları için pek nadir bir şey göremiyorum ben hesapta. Şöyle hızlıca geçelim işte. Nelerim var neyim yok. Yani siz belki görmüşsünüz. Abi şu çok nadir dersiniz. Gerekirse onları bir video çekebilirim. Çok nadir bir setim yok gibi. Kas desenlerimde hiçbir destansı yok arkadaşlar. Kusura bakmayın. Dikenli kaskı çok istemiştim. O sırada dikenli kaskı alamamıştım ben. Ee, şöyle de hızlıca geçeyim ben size. Ve şapkalarda şapka desenlerinde yani desenler biraz var. Güzel şeyleri tek attırmak kafadan yani şanslı bu hesap. Şöyle de hızlıca geçeyim. Yine görürsünüz var mıdır? Abi şu var mıydı? Falan diye yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle de geçtik. Hesapta bunlar var. Şunlara girmeyeceğim aslında arkadaşlar, biliyorsunuz ya burada çok önemli bir şey olacağını sanmıyorum ama kombi seven arkadaşlarımız çoktur. Bunu da biliyorsunuz çantayı <laughs> dün attığımız Destan ilk çantam. Şöyle de hızlıca geçeyim. En çok merak edilen silahlar. Biraz da onlara geçeceğim arkadaşlar. Onu direkt laboratuvara gireceğim. Ondan sonra devam ederiz. Evet. Şöyle. Önce çiftleri göstereyim. Gördüğünüz gibi hepsi var ama sadece kuzgunu alamadık. Aga be. Yak bir sigara.
Alem darmadağın, anlayamam.
Tamam. Arkadaşlar şöyle. Bendekiler yazdım. Toplamda bende on beşten yükseltili silahım var. Çoğunluk öldürme mesajına getirdim. E, dünkünde getirdim. Büyük ihtimal almaya çalışacağım arkadaşlar da yani bilmiyorum ya. Çünkü e, çok büyük bir yayıncı değiliz. O yüzden genelde ölüm mesajına bırakıyorum. Bunu geçenlerde çıkardım ve yükseltmedim. Ama bunu yükselteceğim ilerleyen zamanlarda. Büyük ihtimal bir sohbeti bile falan olacaktır. Ve bu e, yükseltmiştim. Vektör. Buzu ve bu A K'yi de arkadaşlar Manu yükseltmişti. Manu da ikisi şunları çıkarmıştı. Ee, benim hedefim bunu öldürme getirmekti ama bir metre falan eksik kalmıştı. Bilmem ne olmuştu ama bunu çıkarmış. Ben de bunu öldürme hızını açmıştım. İlk M dördüm buydu arkadaşlar. İmparator'u bayağı severek almıştım ben.
Ve akrep var. Tavayı öldürme yaşına getirebildim. U M P'm yıl dönümü e, sandığa falan dönüşen var ya, o olduğu için buna basmadım. A V M'm var. A V M'yi çoğunu kullanmıyorum ama bazen gerekiyor arkadaşlar. Yalan yok şimdi. O yüzden yükseltmiştim. Bunları zaten basmadım. M on altı falan çok kullanmıyorum diye. Çünkü sadece oyun oynamak amaçlıydı benimkisi. O yüzden. M yediyi de öldürmeye çalışmışım ve bırakmışım. Ve ilk gelen tavalar var. Ve bunları şeyde çıkarmış biliyorsunuz. Bunlar sürekli gelmişti. Hesapta başka gösteremedim, gösterebileceğim araçlar olabilir. Ama onu da göstereyim. Kalkan Uvas e, sanırım dört, aynen dört seviye Kalkan Uvas'ım varmış. Buna fazla ne kadar gittiğimi hiç bilmiyorum gerçekten. O zamanlar tabii böyle yayıncılık falan filan uğraşmıyorduk. E, sedanlarımda pek bir şey yok. İki tane aracım var arkadaşlar. Birisi Lambo, birisi de Bugatti. Bugatti biliyorsun hediye olarak geldi ama ben Lambo'ya ben basmıştım, öyle hatırlıyorum. Ee, bunları geçtik, bunları geçtik. Motor desenlerimde şöyle yükseltilebilir hayalet motorum var. dört seviye arkadaşlar. Bu arada bu da. Bu da dörtte bırakmışım. Çünkü bayağı boya yiyen bir şey. Harbi hayvan gibi boya yiyordu. Her neyse. Bu da şöyle hızlıca geçeyim. Çok önemli bir şey olacağını sanmıyorum buralarda ama hızlıca geçmek istedim. Bagilerim var. Çok fazla bagi desenim yok. Tekten var bir tane. Diğerleri işte bu da otobüsler falan filan, bir tane tank gelmiş. Nerede gelmiş? Nerede gelmiş hiç bilmiyorum. Tamam. Bu bu kadardı. Şimdi gelelim biraz da emojilere. Takılı emojileri takacağım. Ondan sonra devam ederiz arkadaşlar. Şöyle birinci emojim bu. İkinci emojim bu. Üçüncü emojim bu. Yani bunları sevdiğim için taktım. Şurada bazen atıyor. O yüzden çekiyorum. Şöyle işgalciyi taktım. Tetikçiyi taktım. Bunun ne olduğunu ben de bir hatırlamıyorum ama bunu da aldım. Şunu taktım. Emojilerimde yılan setini takmamışım. Bunlar zaten şeyin Firavun'un. Firavun'un başka başka. Nihai'den bir tane emojim var. Çok e, dediğim gibi hesap basılmamış. Sadece ondan var. Yönü yapmış bir hesap. Evet, eski emojilerden bakın. Çok önemli bir şeyim yok zaten. Fazla emojim de yoktur benim de. Evet.
Burada bir şey gelmiş. Ha, desenlere falan dersen işte şöyle şeylerimiz var. Hatta şu var. Scar bayağı desenim var. M dörtte beş tane var. Bazı kişilerde gerçekten çok sıkıntı arkadaşlar. M dörtte deseni bile yok. Ya gerçekten çok sıkıntı. Çünkü bununla ben kaç zamandır oynadım ilk sıralar. Sonra sonra almaya başladım. Ondan sonra hesapta M dört çıkmaya başladı ya gerçekten. yedi tane avuk desenimiz varmış. Bunları her zaman görüyorsunuz zaten. Fazla da boş yapmak istemiyorum arkadaşlar. Sizi sıkmayayım çünkü. Şöyle hızlıca geçmek istedim çünkü. Kar doksan sekizlerinde şunu takayım ya. Kullanmadığım için pek şey yapmıyorum arkadaşlar. Şöyle M yirmi dört A V M'im zaten biliyorsunuz. Yükseltilebilir olduğu için onu taktım. Hafif makineli yıldırım dediğim işte şu arkadaşlar. Bu e, kendinden yağma sandığı var. Ölümüşü de çok güzel. O yüzden. Uzi'ye basmadık arkadaşlar. Uzi'nin başka bir şeyi bekliyorum çünkü. O Uzi'yi sevmiyorum. Gıcık kaptım o Uzi'ye. O yüzden basmadım. D P deseninde şöyle şeyler var arkadaşlar. Hatta bunu hatırlıyorsunuzdur. Şu anki sandığa abi birebir benziyor diyorum. İnanmıyorlar. Tabanca desenlerime hiç girmeyin. Sadece yükseltilebilirleri falan göstermek istedim. Evet, tavalar. Şimdi arkadaşlar <laughs> tava olayı biraz karışık. Ben de harbi diyorum. Yükseltebilir zaten tavam olduğu için diğer tavalları hiç takmıyorum. Bunlar zaten şeyden çıkarlar. Şöyle hızlıca geçmek istedim sizden. Görmeniz için. Tava neymiş lan? Yemin ediyorum ben bu tavalar yeni görüyorum. Neyse arkadaşlar. Bu arada üç tane yükseltebilir tavam varmış. Bu da yeni geldi zaten. O kısma koymamış olabilirim arkadaşlar. Çünkü e, fazla boş yapmak istemedim o videoda. O yüzden koymamıştım. Başka da bir şey olacağını sanmıyorum arkadaşlar. Bu arada herkesin hesabında e, bir şey biriktirir ya. Ben mesela kutu biriktirmek için, açım için bir şeyler biriktiriyorum. Ayrı mesele ama yani ben sağlam bir şekilde koruma kartı biriktiriyorum arkadaşlar. Bu bende bir şey oldu. elli bir tane koruma kartım var. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Arkadaşlar benim söyleyeceğim bu kadardı. Şimdi adımı, soyadımı falan söyleyip videoyu kapatmak istiyorum. Arkadaşlar ben Yozgatlıyım. Ama Kayseri'de yaşıyorum. <coughs> Ee, yaşım yirmi beş. Vallahi mesleğim ise bir fabrikada çalışıyorum arkadaşlar. Çok e, yüksek yani maddi geliri olan bir insan değilim. Hatta şöyle söyleyeyim, şu firavunu ben on üç milyara fullemiştim. on üç milyarı biriktirmek için de sadece Ee, yedi ya da sekiz haf-, yani hafta olarak pazar günü mesaiye gitmiştim. O pazar mesainin parasıyla ben Firavun'u fullemiştim. Çünkü oyun oynarken Firavun'u hep giyiyorum. Bu arada hep göreceksiniz Firavun'u bu arada, bilginiz olsun. Bu sayede biraz K D'm çok düşük olabilir. Çünkü hayvan gibi bana oynuyorlar. Hoşuma gidiyor bazen, bazen de gitmiyor. Çünkü, e, beni bir düşman olarak hem de çok değişik bir şekilde görüyorlar. Tamam mı? Yani sanarsın gibi, gibi gibi. <laughs> Anladı siz beni gençler. Neyse gençler, işiniz gücünüz rast gelsin. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bana üç bildirimi çok görmeyin arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.